Selamlar, ben Nul U Sessiz ve bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynayacağız. Evet, Nulls Brawl'a katılmak istedim, canım istedi. Ee, yani neden sesim böyle gür değil, böyle evde yalnız olabilirim, bağır, bağırabilirim de ama böyle gür bir girişle yok. Yani böyle aa diye böyle gür bir giriş yok öyle. O yüzden yani e, idare edersiniz. Benim sesimin böyle kasılmasını istemiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii neden böyle moralim düşük? E, moralim arka, moralim bozuk arkadaşlar işte. Moralim birazcık bozuk yani, kendimde değilim. E, tamam arkadaşlar, çok da uzatmadan hemen başlayalım. Yoksa direkt videodan çıkacaklar. <coughs> Tövbe estağfurullah, orada bir isim gördüm. Kolçum sen gider misin? Teşekkür ederim. Gitmiyor hala. Çıldırtacak beni. Bir dakika lan, bu bot mu? Ee, Bay Satır öldü. Maalesef. Böyle boş kasılacağım ben, en iyisi videoyu durdurayım. Aha, vurdum mu? Vurdum. Bu ne işe yarıyor ya? Şu adamın üstüne deneyeceğim ben. Hayır! Hayır! Ölmek istemiyorum. Aa, yavaşlık veriyormuş. Tamam. Ee, şu an kay kayıt devam ediyor mu bilmiyorum ama. Bir dakika. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Tamam kanka. Arkada müzik çalıyor. Ee, duyuyor musunuz bilmiyorum ama dur sesini açayım ben. Şu an duyuluyorsa söyleyin yani. Kötüyse de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tamam, böyle kalsın. Ee, bir Mecha Crow oynayalım kanka. Mecha Crow'a alışmışım. Mecha Crow demeyi. Moralim bayağı bozuk şu an. Neden bilmiyorum işte. Geçenki olay veya bir hafta önceki olay yüzünden falan moralim bozuk biraz. Siz bilmezsiniz. Geçen hafta mıydı yoksa geçen <clears throat> geçen gün müydü? Yok lan, geçen gün olamaz. O zamana kadar bayağı da bir uzun geldi.
Aha yedik. Bittik. Of, zor kurtuldum la. Hadi bakalım kit kafama atlasın. Kat yok lan, atlama. Korkuyorum. Allah, ölüyor mu? Mister P niye bu kadar çok gıcık? Arkada Pong çalmaya başladım. Moralimi düzeltme lan Pong. Abi Gus'ı öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Tamam öldürmeyeyim. Canını bağışlıyorum. Çünkü eski kanalım olduğu için. Bağışlıyorum canım. Benim canım gidecek oğlum. O kesme. Bak Gus, sana o kadar çok şans verdim. Gus. Gus, o kadar çok şans verdim. Gelme. O kadar çok can... Bağışladım seni. Canını bağışladım. Yapma bunu. Bak zaten depresyondayım. Ne olur bunu bana yapma. İstemiyorum. Ne olur ne olur. Abicim dur, oyun kasıyor zaten. Hayır. Aha bitti. Bitmişti zaten. Hayır gelme. Allah. Kaldım burada. Hayır. Abi şaka gibi ya. Kitler çok gıcık. Neyse en azından zorladık. Yani. Bu da bir başarıydı. Eğer e, iyi bir sıkı bir takipçiyim sen yorumlara belirtmeyi unutma. Tüm videolarımı izliyorsan düzenli düzenli böyle. <laughs> Tabii öyle bir kişi yok da. E, böyle beni çok seven bir, bir bireysen, bir kişiysen ve bu videonun burasına kadar geldiysen kanka seviliyorsun. Gerçekten seviliyorsun. Seni sevmemek elde değil dostum. Dostum ölüyorum dostum. Birazcık moduma girmeye başladım ama bu müzik arkada ya. Abi. Arkadaki müziği duyuyor musunuz bilmiyorum ama bakacağım kayıttan. Dur bir dakika, size direkt kameramı açıp göstereyim mi? Kameramı açtım. Şurada bakın. Aha bu. Büyüteyim hatta. Yüzümü göstermemeye çalışıyorum. Aa bakın bu arkadaşlar. Dur bir dakika. Şöyle şöyle. Bakın. Görüyor musunuz? Nostalji veren video. Abi çok duygulandım şimdi. Dur kapatayım şunu. Hı.
Arkadaşlar facecam açmamı istiyorsanız bu arada belirtmeyi unutmayın. Yani sizin için açarım ben yüzümü YouTube yorumları kapatsa bile. Zaten ben e, şey yapmasın diye yapıyorum. Yorumları kapatmasın diye insanlar özgürce yazsın. Kanka gerçekten çok kötü ya. Ne oldu oğlum? Neden ben böyleyim? Bana ne oldu? Yoksa kaybettik diye mi acaba? Yok ya. Başkadır. Ya da a- ailevi baskı da olabilir. Şey de olabilir. Arkadaş de arkadaşlık depresyonu. O da olabilir. Yani düşük bir ihtimal. O da olabilir yani. Moralim. Şu an beni duyuyorsunuz mu siz ya? Çok kısık sesle konuşuyorum ben. Sanırım duymuyorsunuz zaten. Elim mikrofonu kapatıyor ya. Of. Abi. Yeter artık. Dayanamıyorum ya. İstemiyorum yaşamak ya. Yaşamak. Hayır o video olamaz. Beyler şu video bir dakika. İzleteceğim size. Bak dur, anlamadınız hala. Dur yakınlaştırayım. O animasyon. Abi niye bu benim karşıma çıkıyor? Bir dakika dur, kamera değil. Kapat. Değiştir şunu Allah'ım ya. Çıldırtacak beni. Anksiyete aç. Ah bu ya. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bak bu benim birazcık moralimi düzeltti gibi. Şu kapıyı kapat, çok korkunç ya. Çarpıp çarpıp duruyor. Ha, başladık mı? Bu arada arkadaşlar Null'da mı kalayım? Yani Null Dark Lord'da mı kalayım? Yoksa direkt şeyde mi kalayım? Gaz B S'ye geri mi döneyim? Bunu siz karar verin. Abi git. Bana zarar vermeyin. <gasps> Ah! Ah! Ananı. Abi aksiyi kullanamadım. Hayır! Ha!
Aç müziğin sesini. Aç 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 aç. Kendine gelirsin. Ya şimdi mi bitiyorsun? Şimdi mi bitiyor? Geri dön. Aç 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 hatta. Aç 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 aç. Telif yiyorsam yiyeyim ya. Bana ne? Yiyorsa telif gönderin YouTube. Yiyorsa gönder. Tabii bu videoyu paylaşabilirsem. Yiyorsa telif gönder YouTube. Sinirlendirme beni be YouTube. İlla ki telif attıracağım be YouTube be. Ayıp be. İlk saldıran ben olayım. Hadi ya. Dur, A F K kalmıştı. Aa! Beni sinirlendirmeyin. Zaten hasta şu halimle. Bir de şu hayattan kurutulmuş halimle beni bir güzel sıkıyorsunuz. Teşekkürler dünya kardeş. Gerçekten dünya bizi seviyormuş, evet. Dünya bizi çok seviyormuş, evet. Hani bazı çocuk videolarında dünya bizi çok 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 seviyordu. Bana şimdi onu kanıtlayın hadi. Yiyorsa kanıtlayın. Hı? Hadi gönder de göreyim. What a happy face. Okay. Happy face. Aa, bakın kim gelmiş. Aa! Bitiriyorum videoyu ya. Kalmadı falan. İçerik mi içerik bende kalmadı. Neyse arkadaşlar. Nulls out.